Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun bir aradan sonra kardeşimle birlikte yeniden video çekeceğiz.
Ne?
Büyük, orta, küçük challenge oynayacağız.
Ama bizim bugün bir kişi eksik olduğu için.
Evet. İki kişi kardeşim ve ben oynayacağız.
Evet, o zaman başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Önce atalım. Kime ne çıkacak? Hop. Okey, diğerini alalım.
Orta.
Göster bakalım.
Ne yazıyor?
Evet, senin anneciğim, tut bakalım, tut.
Büyük.
Oo, Alvina sana büyük çıktı. Büyük çıktığı için buradan sen seçeceksin bir tane.
Ne?
Seç anneciğim ama öyle bakmadan karıştır. Eline bir tane al. Sonra aç bakalım ne çıkacak.
Biber.
Ay bakayım. Oo, olamaz, biber çıktı.
Ay Bina.
Evet, biberlerimiz hazır. Hadi bakalım, yiyin bakalım.
Yiyebilir.
Esila'ya orta, Alvina'ya maalesef büyük çıktı. Ya annem hadi kıtır kıtır yemek zorundasın.
Uy.
Hadi yedin mi sen? Hadi bakalım. Hadi annem, hadi annem. Evet, Alvina su içiyor. İç. Ya annem hepsini ağzına al. Hepsini bence kıtır kıtır ye, sonra su iç. Hadi anneciğim.
Ay ben hiç su içmeyeceğim.
<laughs>
Bana orta çıktı zaten. Zaten tatlı ki acı değil.
Evet, hadi annem, hadi annem. Başaracak benim kızım. Evet, evet.
<laughs> Aynen.
Bence hepsini al ağzına anneciğim.
Her ısırmanda bizi açıyorsun.
Evet anneciğim, bence hepsini ağzına al. Ye, sonra su iç. Hepsini al, hepsini al.
Yarım yarım.
<laughs>
Ne?
<laughs>
<laughs> Çok kötü ya.
Çok mu kötü? Biber güzeldir anneciğim.
Ben daha hiç su içmedim.
<laughs> Evet, evet, hadi bakalım. Evet, aferin Alvina, bitirdi. Aferin benim kızıma. Evet. Evet, aferin size.
Bakalım şimdi bana ne çıkacak?
Ön.
Sadece beyaz bir şey kaldı, onu yemek istemiyorum.
<laughs> Tamam anneciğim. Şimdi yeniden atıyorum ve seçin bakalım. Seçtiniz mi?
Evet.
Büyük.
Büyük mü bakalım? Oo, evet, Esila'ya büyük, Alvina'ya bakalım.
Bana küçük.
Ben seçeceğim.
Orta çıktı sana da anneciğim.
Ata. Bu da küçüktü.
Ben seçeceğim.
Evet, sana da orta çıktı.
Belki
Şimdi bakalım Esila seçecek, ne çıkacak?
Lütfen güzel bir şey.
Bunu Alvina, onu da ver bana, o kağıdı da ver anneciğim.
Ay.
Karıştır ve seç annem. Bakalım, evet, evet.
Salça.
Salça mı?
Anne.
Oo! <laughs> <laughs> Ay.
Bana küçük koyacak anne.
Nein, sana orta, ablaya büyük kaşık. Aa, bir saniye. Kaşıkları da seçmemiz lazımdı. Evet Alvina, sen orta ye bakalım. At hepsini ağzına.
Hayır.
At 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 anneciğim, sen de Esila bir kaşık alacaksın büyük. <laughs> Salça güzeldir anneciğim ya. Leka. <laughs> Evet evet evet, devam. Alvina bence öyle yapma. Hepsini al anneciğim ağzına. <laughs>
Şurada.
Evet Esila, evet.
Ama ben sevmedim.
Nein, mecbur yiyeceksiniz. Hadi bakalım, yemek zorundasınız. Hepsini atın ağzına. Beni dinleyin bence. Hepsini atın, sonra su için. Ya good. Aferin sana. Alvina sen de aynısını. Evet, şimdi su içebilirsiniz istiyorsanız. <laughs> Ne oldu annem? Ne oldu? Ay, misafir geldi Maviş. Sen de mi geldin annem? Alvina sen? Aferin size. Evet, geçelim bakalım bir sonrakine. Yut Esila, yut. Evet, Esila'ya bakın arkadaşlar.
Benim ağzımdaki bitti.
Oo. Aferin. Evet arkadaşlar, biz videomuza devam ediyoruz. Salça yenildi, bitti. Şimdi bakalım. Evet,
Arkadaşlar
Hiç güzel
seçin
çok heyecanlıyım.
değil salça.
bakalım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım resmen.
Orta.
Evet Alvina, sana ne çıktı?
Ne peki?
Daha seçmemiş Alvina. Evet seç. Korkuyor şimdi, büyük mü çıkacak küçük mü? Ya büyük çıkacak Alvina sana ya küçük.
Ha, şu.
Maviş, o da sana çıktı oğlum.
Ha, şu galiba.
Evet, küçük çıktı kızıma da.
Alvina nereden okuyor?
Maviş, Maviş sana ne çıktı bir tane? He? Ne çıktı anneciğim?
O teşekkür.
Evet, şimdi büyük, yani orta Esila'ya çıktığı için seçecek bakalım ne çıkacak. Karıştır anneciğim, karıştır.
Oy. Ne bari düşeni alayım ya.
Oo, evet.
Ay biber geliyor.
Evet, evet.
Şeker.
Şeker mi çıktı?
Orta şeker anne küçük.
Oo. Okey, hadi bakalım.
Bu benimki, Alvina'nınki de küçücük.
Evet, şeker çıktığı için şeker yiyorlar.
<laughs>
Sana küçük çıktı anneciğim. <laughs> Evet, sana da büyük çıktı.
Yiyebilir miyim?
Güzel mi?
Bitti.
Ah, bitti. Evet. Evet, o zaman devam oynuyoruz. Çekin bakalım.
Ortaya. Bana hiç küçük çıkmadı ortaya.
Yine mi orta çıktı? Sana anneciğim. Büyük çıktı bu kez. Bakalım ne çıkacak?
Ben seçmem lazım.
Seç bakalım Alvina.
Bir sadece olmuş. <laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım Alvina, ne çekeceksin bakalım.
Bana ver. Hem.
Alvina.
<laughs> Ne çıktı? Bakalım, çevirin bakalım. Çevirin. Oo, fıstık ezmesi. Evet. Evet Ay Esila, başla bakalım sen. Sana orta çıktı, sen orta alacaksın. Alvina sen ablanın aldığından daha büyük almak zorundasın. Çünkü sana büyük çıktı.
Bu kadar geldi.
Nine biraz daha, nine biraz daha büyük anneciğim.
Bu kadar geldi ama. Daha gelmiyor ki.
Evet al al al. Evet al anneciğim, al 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 al.
Daha gelmiyor.
Evet evet olur o. Evet olur. Şimdi kocaman oldu. Evet hadi bakalım. Haydi bakalım yemeğe devam. Leka değil mi? Cadılar sizi. Evet Alvina. Nasıl Alvina? Güzel değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar.
Ama biter.
Evet Esila bitirdi. Alvina sen? Oo, sen de bitiriyorsun. Çok az kalmış bir tanem.
Alvina şanslı. Keşke bana fıstık ezmesi çıksaydı büyükte ya.
<laughs> Dudaklarına bir bakayım Şans. Ay evet. Verin bakalım bana şimdi onları. Ver anneciğim. Kaşığını ver bebeğim. Evet şimdi geçiyoruz bir sonraki oyunum.
Tamam silersin.
Tamam anneciğim. Şimdi önce onu Hazır mısınız kızlar?
Geçelim. Evet.
Evet.
Seçin bakalım.
Anne,
Ortaya.
Sana hep orta çıkıyor Şans.
ben büyük istiyorum.
<laughs> Bakalım.
Büyük çık.
Evet gerçekten büyük çıktı.
Hoppa.
Verin bakalım şimdi o zaman Alvina sen seçeceksin anneciğim.
Orta Alvina.
Lütfen, lütfen. Şeker çıksın, şeker çıksın. Şeker hangisini Şunu.
Hadi bakalım anneciğim, hadi bakalım.
Ya, biber olmuş.
Aç bakalım görelim bir. Acılı chips çıktı.
Yes.
Evet. Evet alın bakalım tabaklarınızı anneciğim.
Ya keşke bana büyük çıksaydı.
Alvina'ya büyük chips, büyük acılı chips, Esila'ya orta acılı chips. Nasıl?
Çok güzel ama biraz da acıymış.
<laughs> Su var yanınızda kızlar. Suyunuzdan da içebilirsiniz. Ne oldu annem?
<laughs> Dilim yanıyor.
<laughs>
Bacıma kaçtı.
Ay. Hadi devam, devam, devam. Yiyin.
Bitti arkadaşlar.
Evet. Tamam hadi bakalım çipsini bitir. Önemli olan çips. Hadi ye bakalım acılı çipsini. Soğumadan yiyeceksin şimdi onu. Çabuk çabuk çabuk.
Ben su içmedim ki.
İçmedin mi? Vay seni vay vay.
İçtim.
Bitti mi anneciğim? Evet tamam o zaman. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. Seçin bakalım. Bu sefer önce Alvina seçsin Esila. Dur bakalım önce o seçsin. Bakalım ona orta gelme şansı var mı?
Nasıl gelsin?
Bakalım belli olmaz. Sen de al anneciğim şimdi.
Büyük.
Alvina'ya küçük geldi. Esila'ya büyük.
Büyük.
O zaman Esila sen seçiyorsun.
Tamam, olsun şeker değil.
Bu.
Şeker mi o? Biber olmasın.
Allah.
Biber. Biber ol. Yok biber.
Ne çıktı bakalım? Ver anneciğim onu da.
Bebek bisküvisi.
Ya küçük.
Aa, bebek bisküvisi çıktı. Tamam o zaman hemen geliyor. Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi bebek bisküvilerini yiyorlar. <laughs> Sizi cadılar.
Ama küçük çıktı.
Sana küçük çıktı anneciğim, evet. Hı.
Lütfen.
<laughs> Hadi annem, hadi. Evet, şimdi hemen geçiyoruz diğerine. Alın bakalım, seçin.
Ne?
Seç anneciğim.
Büyük.
Büyük mü çıktı yine sana? Sen al Alvina.
Ama belli ki.
Yok.
Hadi bakalım anneciğim.
<laughs> Küçük ya.
Evet arkadaşlar, Esila ve Alvina bu oyunu çok istediler. Her şeye rağmen biz bu oyunu yaptık, değil mi anneciğim?
Orta.
Orta mı çıktı?
Ben çekeceğim.
O zaman seç bakalım Esila.
Ben.
Ne çıkacak?
Bitter çikolata.
Ha, bitter çikolata. Hadi bakalım yiyin de göreyim sizi. Alın bakalım tabaklarınızı. Al anneciğim sen de. Evet, bitter çikolata. Çok acılı. Sert. Hı, değil mi? Ay!
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Ya.
Evet, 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 evet.
Nereden çıkar mısın?
Nein. Su yok artık. Bir bardak su hakkınız vardı oyun boyunca.
Ama ben de çok az kaldı o zaman.
Yemek yok artık. Hadi Alvina, hadi Alvina. Hadi Esila. Evet, aferin size kızlar. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Hadi bakalım. Atıyorum ve kapın.
Ne? Hangisini ya?
<laughs> Büyük.
Ver bakalım, yeniden yapacağım. Önce sen almayacaksın bu sefer. Ver bakalım, ver bakalım. Bakalım önce Alvina. Yine mi sana büyük çıkacak yoksa Esila? Hı? Seç bakalım Alvina.
Çok.
Önce ben.
Ay.
Esila'ya sanki yine büyük çıkacak.
Büyük.
<laughs> Evet, sana orta, sana da büyük. O zaman Esila seç bakalım.
Ben seçiyorum.
Ben seçmek istiyorum ya.
Yani büyük kime çıkarsa o seçiyor anneciğim.
Milka çikolata.
Oo, Milka çikolata çıktı sizi cadılar. Nasıl seviniyorsunuz değil mi? Evet, hadi bakalım. Alvina sana orta. Sen de Alvina'nın aldığından biraz daha fazla alacaksın Esila.
Hayır. Ana.
Ben harika.
Oo, çok oldu annem o.
Onlarsa buraya da.
Hadi bakalım. Galiba bunu yediğinizde bugünkü çikolata hakkınız bence tamamlandı. Çok oldu ya. Ay, çok yiyor bu kızlar ya. Çok yiyorlar. Evet, hadi bunu bari hızlı yiyin. Wow. <laughs> Evet, Alvina bitirdi. Esila da bitirdi. Şimdi galiba sonuncumuz kaldı. Evet, önce seçiyoruz. Evet, seçin bakalım kızlar. Sonuncu için seçiyorsunuz.
Çekin çek çek. Büyük.
Sana yine sen galiba kartı anlıyorsun. Hı?
Orta galiba.
Bakalım ya orta ya küçük.
Orta, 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 orta.
Orta, aferin sana annem ya. Haydi bakalım. Sonuncu zaten, açın. Ne varmış bakalım, merak ediyorum.
Salatalık.
Salatalık, tamam. Hemen gelsin o zaman salatalık. Evet, başlayın bakalım. Oo, yarıladılar bile. <laughs> Esila salatalığı yarıladı bile, büyük salatalığı. Alvina da zaten ortaydı. Bitirmek üzere.
Çok güzel.
Hı hı.
Ya ilk salatalık çıktı.
<laughs> Seviyorsunuz değil mi anneciğim?
Hı hı. Çok güzel.
Okul, biliyor musunuz arkadaşlar, ben okulumda bile <laughs> salatalık yiyorum.
Evet. Çünkü faydalı değil mi anneciğim?
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Ne oluyor ya? Aa, hadi Alvina. Hadi annem. Evet. O nasıl yeme? Hadi bakalım bitirin.
Evet, biz bu challenge'da çok eğlendik inşallah. Siz de eğlenmişsinizdir.
Arkadaşlar
Hoşça kalın.
Sen de söyle anneciğim.
bir dahaki oyunda muhteşem olacak, göreceksiniz.
Bir sonraki oyunumuz daha mı muhteşem olacak? Ben de şimdiden meraklandım. O zaman arkadaşlar da merakla beklesinler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.